Kendi karakterlerimizi oluşturup daha sonrasında bunları videoya dönüştürebileceğimiz bir yapay zeka sitesinden bahsedeceğim. Sitemizin adı Artflow. Site linkini açıklama kısmında bırakacağım. Oradan giriş yapabilirsiniz. Siteye ilk girdiğimiz zaman karşımıza böyle bir ekran geliyor. Hemen sol alt tarafta Sign Up diye bir seçenek var. Buradan Google hesabınızda hızlıca giriş yapabilirsiniz. Giriş yaptıktan sonra karşımıza böyle bir ekran geliyor. Hemen burada karakter oluşturabilmemiz için bir seçenek var. Buradan Create Your A I Actor dediğiniz zaman karşınıza böyle bir ekran geliyor. Erkek olduğum için ben erkek seçeneğini seçiyorum. Ve buradan da Actor Age diye bir seçenek var. Burada size yetişkin misiniz, çocuk musunuz diye soruyor. Eğer çocuk karakteri oluşturmak istiyorsanız buradan Child'i seçmeniz gerekiyor. Ben burada Adult yapacağım. Yani yetişkini seçiyorum. Ve aktör ismine de kendi adımı gireceğim. Buraya Orhan Kement yazıyorum. Birleşik yazmanız gerekiyor. Eğer boşluk bırakırsanız hata veriyor. Alt tarafta da resim yüklememizi istiyor. Bizden beş tane en az kendi resmimizi yüklememiz gerekiyor. beş tane resmimi yükledim ve alt taraftan Start Training diyerek karakterimi oluşturmaya başlayacağım. Bize burada ilk karakterinizi bedava oluşturabilirsiniz diyor. Buradan Get My Free Actor Now seçeneğine tıklıyorum. Daha sonra bizden bir ödeme yapmamızı isteyecek. Fakat hiçbir ödeme almayacak bizden. Sadece kredi kartı bilgimizi istiyor. Ben burada sanal kart kullanacağım. Siz de öyle yapın. Sanal kartınızı kullanabilirsiniz. Gerçek kredi kartı bilginizi vermenize gerek yok. Evet, kart bilgilerimi girdim ve karakterim oluşmaya başladı. Burada bize ücretsiz sürümde on beş yirmi dakika bekleyebilirsiniz diyor. Belki bu bir saati de bulabilir. Yani değişebiliyor bu süre. Eğer beklemek istemiyorsanız premium hesap alabilirsiniz diyor. Ben burada ücretsiz sürümü kullanacağım. Premium hesap almayacağım. Buradan Got It diyorum. Ve burada gördüğünüz gibi karakterimiz oluşmaya başladı. Evet, karakterimiz oluştu. Yaklaşık beş saat sürdü. Normalde bize on beş yirmi dakika içinde karakteriniz oluşacak diyordu. Fakat yoğunluk olduğu için beş saati buldu. Bir önceki karakteri oluşturmam bir saat sürmüştü. Bu maalesef beş saat sürdü. Şimdi arkadaşlar bakalım karakterimiz nasıl olmuş. Burada görüyorsunuz karakterimizi. Buradaki resmi de indirdim. Buna sağ tıklayıp görüntüyü yeni sekmede açtığınız zaman resmi tam boyut olarak görebilirsiniz. Resmi ben şöyle indirdim, bakın. Bu şu an yapay zekanın oluşturduğu karakter. Şimdi buradan Image Studio bölümüne geleceğim. Artflow bizim için iki farklı konsepte dörder tane resim oluşturdu. Bunları da sırayla göstereyim. Bakın şöyle bir tane ofis konseptinde bir resmimi oluşturmuş. Sanki bir ofiste iş adamıymışım gibi. Şu ikinci resme de bakalım. Bunu çok beğenmedim. Bu da güzel olmuş. Ve dördüncü resmimizde Evet. Yani bence gayet başarılı. Bu fotoğrafları LinkedIn gibi platformlarda da kullanabilirsiniz bu arada. Yani yapay zeka olduğu bile çok belli olmuyor. Bu arada bunları indirmek için de hemen şu üst tarafta şurada download seçeneği var. Oradan indirebilirsiniz. Tabi indirdiğiniz zaman şöyle alt, altta Artflow diye bir amblem görünecek. Bunu da yani buradan kırparak kullanabilirsiniz yine. Diğer konsepte de bakalım. Burada da sanki böyle bir Yüzüklerin Efendisi tarzında film karakterine dönüştürmüş. Mesela bu da güzel. Şuna bakalım. Bence gayet başarılı. Şimdi Aktör Builder'a geri geleceğim. Yani ana sayfaya geri geleceğim. Bakın burada bana beş tane ücretsiz resim oluşturabilirsin diyor. Yani kendi karakterimize beş ücretsiz resim oluşturabiliyoruz. Bunu buradan Create Image diyorum. Buradan Got It dediğim zaman şöyle bir ekran geliyor. Şimdi ben buradan bir tane tema seçeceğim. Şuradan mor diyelim. Bu arada şu mavi olanlar ücretli versiyonlarda geçerli. Bunları kullanamıyoruz maalesef. Mesela ben buradan profesyonel seçeneğine geliyorum. Bunu filtreledim. Şu an karşımda sadece profesyonel resimler var. Mesela buradan bir tane YouTuber teması buldum. Bunu buradan seçiyorum. Bakın alt tarafta bana otomatikman bir prompt oluşturdu ve promptum da bakın gördüğünüz gibi burada Orhan Kement promptunu da eklemiş. Yani buraya Orhan Kement yazdığı için artık benim resmim oluşacak. Ben şimdi buradan generate diyeceğim ve benden iki kredi harcayacak. Şu an benim yüz tane kredim var. Şu ana kadar benden hiçbir kredi almadı. Yani bu karakteri bile ücretsiz oluşturdu. Şimdi ben buradan generate diyeceğim ve karakterim oluşacak. Karakterin oluşması da bazen yine beş dakikayı falan bulabiliyor. Bazen uzun sürebiliyor veya bazen daha kısa sürebiliyor. Evet, görsellerimiz oluştu. Bence gayet mükemmel görünüyor. Şu an gördüğünüz gibi. Biraz büyüterek bakalım. Yani bayağı gerçekçi görünüyor. Sanki hiç <laughs> yapay zeka değilmiş gibi. Bu sefer de farklı bir görsel oluşturalım. Yine Image Studio'ya geliyorum. Yine Actor Builder'a geldim arkadaşlar. Buradan Create Image diyeceğim yine. Bu sefer başka bir tema kullanacağım. Buradan More seçeneğine tıklıyorum. Ve buradan bakın farklı stiller de var. Yaşam stili var mesela. Veya seyahat temalı görseller. Mesela ben buradan başka bir görsel teması seçeceğim. Mesela şurada American Nostalgia diye bir tema var. Bunu da beğendim. Bunu da uygulayalım bakalım. Buradan hemen Generate diyorum. Evet, yine görsellerimiz oluştu. Bakalım tam ekranda. Mükemmel görünüyor.
Yani site gayet başarılı çalışıyor ve bunları yapmak için hiçbir para da ödemiyorsunuz. Size yüz kredi veriyor. Bakın şu ana kadar zaten doksan altı kredi kalmış. Daha dört kredi kullandım sadece. Şimdi de video oluşturalım. Bunun için arkadaşlar bakın burada Video Studio bölümüne geliyorum. Buradan Create New Video from Scratch seçeneğine tıklıyorum. Karşıma böyle bir ekran geliyor. Şimdi ben buradan önce Scene seçeneğinden şuradan bir tane sahne seçmem gerekiyor. Bunu daha önce oluşturmuş olduğum resimlerden seçebilirim. Mesela bir tane YouTube teması yapmıştık. Bunlardan bir tanesini kullanalım. Mesela şu. Şimdi bu sahneyi seçtim. Ve şuradan diyalog bölümüne geliyorum. Bakın burada sesler var. Ben eğer İngilizce konuşmasını istiyorsam buradan İngilizceyi, Türkçe konuşmasını istiyorsam da buradan hemen Turkish yazarak Türkçe seçeneğini seçebilirim. Türkçe'de bir tane erkek sesi var, bir tane de kadın sesi var. Mesela buradan erkek sesine bakalım.
Merhaba orada. Eğer duyduğunuzu beğeniyorsanız, sesimi Artflow üzerinde animasyonlu hikayeler yaratmak için kullanabilirsiniz.
Evet, ses bu şekilde, yani normal bir robotik ses. Klasik herkesin bildiği yapay zeka sesi. İsterseniz de siz kendiniz bir ses ekleyebilirsiniz. Buradan Upload seçeneğine tıklayarak daha önce oluşturmuş olduğunuz bir ses varsa onu yükleyebilirsiniz. Ben şimdilik bu Ahmet'i seçeceğim. Ahmet'e basıyorum. Ve aşağıda benim diyalog girmem gerekiyor. Yani ben burada ne konuşacağım? Mesela buraya YouTube videom için bir giriş cümlesi yazalım. Evet, herkese merhaba, ben Orhan. Kanalıma abone olmayı unutmayın yazdım. Şimdi bunu ne kadar uzun yazarsam burada Export Animate seçeneği var. Bu daha çok kredi alacaktır benden. Yani bu üç saniyelik bir video oluşturacakmış. Mesela şöyle göstereyim tekrar. Şunu kopyalıyorum ve bir daha yapıştırıyorum. Yani videom uzamış oluyor. Bakın şimdi beş kredi aldı ve altı saniyeye çıktı. Şimdi ben bunu geri sileceğim, bu son yazdığım yeri. Şöyle üç saniyelik bir video çıkartalım. Buradan Export Animate diyorum. Ve buradan bir başlık girmemi istiyor. Ben buraya deneme yazabilirim. İstediğim yazıyı yazabilirim. Abone ol yazacağım buraya. Export video diyorum ve videom oluşmaya başlıyor. Bu da ortalama yoğunluğa göre iki üç dakika veya beş dakika falan sürebilir. Evet, videomuz oluştu. Bakalım nasıl olmuş.
Herkese merhaba, ben Orhan, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Video güzel olmuş fakat yani dudak hareketleri falan böyle çok yapay duruyor. Böyle çok gerçekçi durmuyor. Bunu daha gerçekçi yapan siteler var. Yani ileride Artflow'da büyük ihtimal belki birkaç sürüm sonra illaki bunu düzeltecektir. İleride daha güzel olacaktır. Ama şu an çok kullanışlı değil benim için. Ama yine de güzel bir sonuç ortaya çıkartıyor. Yani ben gayet beğendim. Yine bu tarz videolar oluşturarak yine siz de bir YouTube kanalı falan açabilirsiniz. Mesela bir haber kanalı açarsınız veya bir tanıtım kanalı açabilirsiniz. Arka planı istediğiniz gibi şekillendirirsiniz. Yine kendi karakterinizi koyarsınız, konuşturursunuz. Ama ileride dediğim gibi bu yine daha güzel olacaktır diye düşünüyorum. Yine ana sayfaya gelelim buradan. Burada bir de Story Studio diye bir seçenek var. Ondan da bahsedeyim. Burada da bir hikaye oluşturabiliyorsunuz. Yine bir örnek yapalım. Buradan New Story bölümünü tıklıyorum ve bana burada iki seçenek sunuyor. İlk seçenekte eğer bir hikayeniz yoksa bu seçeneği tıklayabilirsiniz. Size burada kısaca oluşturmak istediğiniz hikaye hakkında birkaç soru soruyor ve hikayeyi tamamen kendisi yazıyor. Veya halihazırda bir hikayeniz var. O zaman bu ikinci seçeneği seçip buradan hikayenizi oluşturabilirsiniz. Ben şimdilik ilk seçeneği seçiyorum ve bana burada sorular soruyor. Merhaba, ben Flow Scribe ve harika hikayeler yazmanıza yardımcı olmak için buradayım. Bana birlikte hangi hikaye yaratmak istediğinizi söyleyin. Ben de bir olay örgüsü fikri önereyim. Pekala, ilk soru: hikayeniz kimin için? Mesela ben buraya çocuklar için diyeceğim. Buraya children diyorum. Ve ileri gidiyorum. Burada da bu hikayeyi yaratmaktaki amacınız nedir diye soruyor. Mesela ben buraya diyeceğim ki çocukların arkadaşlık kurması. Buraya children making friends yazacağım. Enter diyorum. Şimdi tekrar bir soru soruyor. Burada da hikayenizin türü ne diye soruyor. Ben mesela buraya buradan children's story diyebilirim. Çocuk hikayesi. Burada da hikayeniz hakkında biraz bilgi verin gibi bir yazı yazıyor. Ben buraya mesela küçük çocuklar yeni arkadaşlıklar kursun ve arkadaşlığın önemini bilsinler gibi bir şey söylüyorum mesela. Tabii bunu İngilizce yazmam gerekiyor. Bunu buradan çevirebilir miyim? Evet. Şimdi ben buradan Generate Story Outline diyorum ve hikayem oluşmaya başlıyor. Şimdi burada bakın bana üç tane karakter oluşturdu.
Ben buradan karakterlerin isimlerini de değiştirebilirim bu arada. İstersem bu Max'i Orhan yapabilirim. Veya buradan karakteristik özelliklerimi belirleyebilirim buradan. Bunları değiştirebilirim. Mesela ben bu Max'i Orhan yapmak istiyorsam buradaki tüm Max isimlerini de Orhan olarak değiştirmem gerekiyor. Ama ben şimdilik bunları bırakacağım. Yani değiştirmek istemiyorum. Buradan Create Story diyorum. Ve dikey format mı yatay formatta mı yapayım diye soruyor. Mesela ben bunu yatay formatta olmasını istiyorum. Yatay seçtim. Buradan da stil seçmem gerekiyor. Mesela bu bir çizgi film tarzında olmasını istediğim için ben buradan Storybook diyebilirim veya üç D karton seçebilirim. Storybook'u seçiyorum ve Continue to Character Creator diyorum. Evet, karakterlerimiz oluştu. Burada şu an üç karakterimiz var. Biz buradan karakterlerimizi değiştirebiliriz bu arada. Mesela ben bu Max'i Edit Karakter diyeceğim. Ve buradan Add Face diyerek kendi karakterimi seçeceğim. Ve Max bana benzeyecek. Buradan Generate Character Image diyorum. Hatta demeden önce şurada bazı özellikleri de değiştirebilirim. Mesela mavi tişört giymeyeyim. Şuradan black, black tişört olabilir. Baskılı olmasını istiyorum. Şurayı sileceğim. Ve altta denim shorts varmış. Short giymek istemiyorum. Bu yüzden bunu jean yapacağım. Saçlarımı da sarı yaptı. Tamam, sarı kalabilir. Ve buradan da şöyle tamam. Buradan Generate Character Image diyeceğim. Ve karakterim şu an bana benzeyecek bir şekilde yeniden oluşacak. Evet, şu an çok saçma bir karakter oluşturdu. Bunu gerçek hayattan bir resim oluşturdu. Ben bunu çizgi film tarzında yapmasını isteyeceğim. Şuraya cartoon style yazacağım. Ve tekrar Generate Character Image diyeceğim. Sanırım bunun hikaye bölümündeki karakter oluşturma bölümü biraz sıkıntılı. Bu yüzden karakter oluşturmamaya karar verdim. Max olarak devam edeceğim. Buradan Confirm Character Image diyorum. Eğer siz tutturabilirseniz kendi karakterinizi, yani buradan oluşturmuş olduğunuz karakteri seçerseniz buradan Confirm Character Image dersiniz. Ben Max'i seçeceğim. Confirm Character diyorum. Hatta şöyle yapayım. Direkt bunu seçeyim. Nasıl bir şey çıkacak bilmiyorum. Confirm Character Image diyeceğim. Ve buradan da Continue to Storyboard diyeceğim. Şimdi bana burada sahnelerimi oluşturacak. Evet, sahnelerimiz oluştu. Bakın şurada sahnelerimizi seçebiliyoruz. Burada farklı farklı sahneler var. Bu arada burada biraz daha bana benzemiş ve daha çizgi film tarzında benzetmeye çalışmış. Güzel olmuş. Burada mesela bakın farklı resimler de var. Bunlardan bir tanesini seçebilirim ama şu kalsın. Veya diğer sahnelerden de görseller değiştirebilirim. Mesela bunu bununla değiştireceğim.
Mesela bu daha güzel. Yani burada her sahnenin resimlerini değiştirebilirsiniz. Size iki farklı seçenek sunuyor. Bu da böyle kalsın. Şurada diğer sahneler de var. Mesela ben kendim olduğum sahneleri biraz değiştirmek istiyorum. Bu olsun. Böyle her sahne tıkladığınızda da bakın burada söyleyeceği metinler var. Bu metinlerde de değişiklik yapabilirsiniz. Ben yine bunları hiç değiştirmeden buradan direkt export diyeceğim. Ve benden karşılığında otuz üç kredi alacak. Burada bu sitede genelde en çok krediyi bu Story Studio alıyor. Çünkü burada bayağı bir görsel oluşturma süreci var. Genelde bunların kredisini istiyor sizden. Ben buradan export diyorum ve videom oluşmaya başlayacak. Evet, hikayemiz oluştu. Bakalım nasıl olmuş.
A warm sun kissed
Tam bir dakika kırk bir saniyelik bir hikaye oluşturdu.
the playground. A brave little girl danced among the laughter. Her heart was full of adventure. A curious sound tugged at her ears. What magic lay hidden within the whispering leaves? A boy with wild ideas joined her. Together they ventured towards the sound. Excitement sparkled in his eyes. Below, a furry creature pleaded loudly. His tiny paws pointed to the shiny treasure swaying high above. With determination, she climbed upwards. The little guardian's eyes shone with hope. A sudden slip, the acorn tumbled. Leaves rustled and swirled like magical confetti. Eager to snatch the treasure, he lunged forward. But then, oh no, a tumble sent him crashing into autumn's embrace. From the chaos emerged a truth as Nibbles shared his plight. The acorn was vital, but now it lay hidden. Beneath the leaves, a transformation sparkled. A golden seed promised magical wonders ahead. Friendship awaited. Together, they knelt and planted the treasure. Hope hovered like a gentle breeze, whispering possibilities. In an instant, a wondrous tree sprouted. Glimmering lights welcomed them into a world of friendship and magic. Beneath the magical branches, they shared stories and dreams. Underneath, their friendship blossomed, aglow with adventure.
Evet, hikayemiz de bu şekildeydi. Bence gayet başarılı olmuş. Sadece tek sıkıntısı yani hep görseller var. Yani hareketli videolar yok. Eğer öyle olsaydı daha güzel olabilirdi. Ama bu da idare eder. Belki yine ilerideki sürümlerinde hareketli videolar da yapabilir hikayelerinde.
Evet, Artflow'da yapabileceklerimiz bu kadar. Ve bakın o kadar şey yaptık ve hala kredimiz var. kırk sekiz kredimiz kaldı. Ve bu kredi her ay bize yüz kredi olarak geri dönüyor. Yani her ay bize yüz bedava kredi veriyor. Bunları da bu şekilde kullanabiliriz. Videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.